Merhaba sevgili kardeşlerim, bir pazar gününden daha size merhaba. Arkadaşlar ben fincan böreği yapıyorum. Fincan böreği, hemen hamurum hazır böyle. Hemen böyle hemen birkaç kişi yemelik yapıyorum. Arkadaşlarım bugün böyle başladık. Ay, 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 ay. Ay. Tamam. Neyse. Kamera düşüyordu kardeşlerim. Şimdi böyle işlem oluyor. Şuradan şey alayım. Bugün de bir kahvaltı dedik, böyle hazırlıyorum. Hemen küçük bir kahvaltı şeklinde. Ne yapacağız? İşte herkes kendine göre bir şeyler yapacak sevgili kardeşler. Şöyle hazır ediyorum her şeyi. Tamam, içine. Şu an hemen her şeyi hazır edelim ki bu çabuk kızaracaktır. Atalım bakalım, bir tane deney yapalım. Zaten bunlar yaprak kadar ince. Bismillahirrahmanirrahim. Oy oy oy. Bunlar hafif bir şey böyle. Hamuru bir tekrar söylüyorum size. Demin söyledim, kamera kapanmış kardeşlerim. Yani bu teferruat yok bunda. Un, tuz, su kardeşlerim. Başka bir şey yok. Hemen şöyle minik minik tombalak bir şeyler olacak. Size göstereceğim şimdi, şişiyorlar. Zaten bir tane tabak yapsak iyi ama böyle oluyor kardeşlerim işte. Bakar mısınız? Çok harika bir şey oldu. Kaplumbağa gibi. Bunlar böyle hemen çabucak olurlar. Hani maydanoz çöreği denilen şey budur işte. İncecik açılır. Harikalar yaratıyoruz. Hemen şöyle çabucak. Çocukların yemesi için de çok güzel olur. Bakar mısınız kardeşler? Balon oldu, balon. Sakız patlağı gibi oldu. Minik. Hadi bakalım ben seni biraz oynayayım seninle. Bir oyun gibi kardeşler. Şimdi bir de bunun püf noktası olur. Şöyle bir hafiften tuzu şöyle yapalım. Bir dolaştıralım. Tamamdır. Şimdi olacak kardeşlerim işte. Bunlar böyle güzel güzel oldu bile. Hemen alacağım. Şu an alıyorum.
Bunu alalım. Hafif kardeşlerim bu. Bunda çok dokunma şansı az olur. Tabii gene az yemek lazım. Bakar mısınız kardeşler? Bir de harika oldular ki. Hani ay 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 çok harika oldular. Hani balon gibi. Hiçbir şey yok bunların içinde. Maya, o bu şu yok. Çünkü bunlar ama kendiliğinden nedense böyle şişman oluyorlar. Çok harika incecik şeyleri. Ne derler? Hamur çok ince. Hemen yeniden açalım bir tane kardeşlerim. Yumurtalar da neredeyse bitmek üzere suları. Kardeşlerim hemen bir un alalım. Un alalım. Hemen birkaç tane daha yapalım da. Çok az, çok az olmasın. Bu da çok. Şunun yarısını mı yapsak ki? Bu kadar da çok olacak ha. Hadi bakalım, bismillah. Çok un da hamuru eskitir kardeşlerim. Çok un olursa çok iyi büyürken un sepilmez. Dipten tamam sepiyoruz da tekrar ilerleyen saatlerde un çok sepemeyiz. Hamur yumuşak olursa tabii ki yapışabilir. O zaman ne yapacağız? Kurtarmak için açmak gerekecek. O yüzden öyle uğraşacağız biraz. Bilmeyenler için.
Yağ da yanmasın boşa da. O yeterdi aslında ama neyse birkaç tane daha yapayım. Belki bir gelen olur. Belki beni sevenlerden bir gelen olur kardeşlerim. Hemen beraber eşlik eder bana. Yeriz. Ya işte böyle. Ne yapacağız? Bizi sevenlerle beraber bunları yiyeceğiz. Yine hemen böyle bir şey koyalım. Malzemeyi koyalım. Şöyle mi yapsak bunu? Şimdi iki tane kapatılır ama siz de benim yaptığımı yapmayın. İki tane kapatın isterseniz. Yaptığımı da yapabilirsiniz. Neden derseniz hemen bunu böyle yapıyorum ki kalabalık olmadığımız için, çabuklaştırmak için iki tane üst üste koyunca olur bu. Ben ne yapıyorum? Hemen teki değerlendiriyorum. Yani çabuklaştırıyorum işlemi. Tamam, bakın yine oldu. Bak kaç tane oldu. Çok da güzel oldu. Şurada bir boşluk kaldı. Ona da olabilirmiş. Bir kişi de yemeğe kalksa bunları zaten yer, sonra hastalanır zaten. Çok yemeğe de kalkarsa. Sonuçta hamur biraz rahatsız olanlara zararlı bir şey de. O da olmadan olmuyor. Millet ne yapacak? İşte bir şeyler yapıp yiyecek yani sonuçta. Şimdi bakalım bunlarda ne kadar gözlem yapacağız şişkinlikte. Şurada bir ara kalsaydı. Kalmış kalmış. Hemen açıyorum arkadaşlar. Cüzdan açar gibi. Bohça açar gibi diyeyim. Heh. Buna da peynir, ay çok koyduk. Peyniri akar. İki taraftan akıyor. Ondan sonra dışarılara bakıyorlar. Böyle de sorun çıkar. Heh, burasını da değerlendirdim. Tamam. Çok harika oldu kardeşlerim. Yine görüntü güzel. Hemen size görüntüyü ispatlayayım. Bu an işlem bitmiştir. Bunlardan da gözleme yapacağız. Bu şekilde bunu değerlendirelim.
Değil mi kardeşler? Bakın size şimdi hemen göstereceğim kardeşlerim. Şu güzelliğe bakar mısınız yine? Yine karlar yağdı garip gönlüme. Ne yaptık şeyi maşayı? Buradaymış be. Bakın kardeşlerim. Uzay mekiği gibi oluyorlar. Kızardı mı? Oy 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 kızarıyorlar. Hemen altını biraz daha açalım. Çok şeyi sevmez kardeşler. Kısık ateşi sevmez. Ateş güzel olması gerekli. Onun için hemen hallediyorum onları da. O işlem de tamam olacak şimdi. O işlem tamam olacak da. Hemen bunu yerine koyalım. Bir yandan da hazırlıyorum masayı. Hemen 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 çevireyim ben bunları. Çok çabuk kızarıyor. İşlem çok kolay. Yani ne yapacağız dediğiniz zaman hemen hemen beni tıklayın kardeşler. Oradan göreceksiniz siz. Hemen acele aciliyetlerde ne yapılır? Deyin ki şu ablaya bir bakalım bakalım. Ablaya bakalım bakalım neler yapmış. Tabii ki beğenirseniz sizin arzularınıza kalmıştır. Sizi de zorlamayayım kardeşlerim. Sizi zorlarsam hoş olmaz. Şimdi hemen oldular. Alalım bunları. Çok da harika oldular kardeşlerim ya. Bu da böyle bir güzel bir şey oldu. Bakar mısınız? Harika. Harikalar yarattık. Şişman şişman. Baloncuk baloncuk oldular. Ay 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 ay. Böyle de güzel olunur mu be? Böyle de güzel olunur mu? Ama oluyormuş demek. Vay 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 vay. Tamam. Allah bereket versin. Bugünümüz de böyle. Ay maydanoz gözükmüş içinden, çok da harika gözüküyor. Şöyle başta dursun bari. Bu baş kraliçe. Kraliçe oldu bu. Şimdi hemen masa hazırdır. Kardeşlerim, şimdi harika bir menü. Sabah kahvaltısı. Neyse. Biz menü dedik de olabilir canım yani.
Öyle de diyebiliriz. Şimdi ne yapacağız? Ne karlar yağdı garip gönlüme. Şimdi eksikler var da onları hemen yapacağız şu an. Şu an yapamadık. Şöyle yapayım da yine kamerayı. Hemen bir sos yapayım kardeşler. Hemen bir sos yapalım. Sosu hemen bir güzel yapalım. Biberin üstüne hemen bir tane tava alayım. Ay, gözlük gitti. Gözlük gitti kardeşler. Ne yapacağız? Vay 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 vay, olmadı. Ne yaptık bakalım. Şuradan alalım tava. Yine karlar yağdı garip gönlüme. Hemen yapıyorum kardeşler. Bugün menü az az yapıyoruz her şeyden. Şimdi hemen hemen bu iş tamam olacak. Az kaldı kardeşlerim. Şu hamurumuzu hemen şuraya koyalım ki kötü olmasın. Bu arada yemeğimizi koyarsak bence iyi olur mu? Olur. Niye olmasın? Ay, ne yaptım ben, ne yaptım, ne yaptım? Su içinde kalmış. Hemen bu ara yemek koyuyorum yine. Aciliyette bir güzel bir yemek olsun, sebze yemeği olsun. Evet, bu zamanı değerlendirmek istedim sevgili kardeşlerim. Zaman değerlenirse iyi olur. Boşa vaktimiz geçmez. Çünkü hazır onlar benim etrafta. Hemen kolaylaştırmak için bunu da hemen yerine kaldıralım. Yağı kullanılır sonra bitirelim. Hemen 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 yemeğimiz otursun. Hemen onun malzemesini de hazır zaten. Buradan hemen koşturayım, koşturmaca. Ay, buradan alabilecek miyiz? Orası sorun şu an.
Ay ay ay, çok katı. Arkadaşlar her zaman diyorum ya, ben o anda bunun alt işlemini yapmıyorum. Hemen hazır ediyorum. Ay deldim şeyi, kabı deldim kabı. Bıçakla uğraşırken. Ben şimdi bunu soğanını böyle yapıyorum ki kardeşlerim. Size de göstereyim. Şöyle hemen atayım yerine. Tamam. Şimdi bu olay da böyle. Hemen o kavruluk zaten biraz, biraz daha kavuracağız. Pembeleşmesi gerek kardeşler. Hemen az bir salça. Çok taze fasulye çok salça kaldırmaz. Domatesli yapacağımız için tabii ki domates de var da yağımızı dökelim. Hemen biraz zeytinyağı dökelim. Oo. Biraz fazla kaçtı ama gene şey değil. Gene değil dedim ama şunu da biraz şöyle şöyle yapayım. Şimdi bu tamam. Sos tamam. Küçük bir sos buna. Ay buna diyorum şeye. Bibere. Bibere küçük bir sos. Ay yanlış yaptım. Aygazın altını yanlış açıyorum kardeşlerim. Biber kızartmaya şöyle bir üstünü süsleyelim. Böyle olsun. Şu ara ne yapacağız? Hemen bu yemeğin işlemlerini yapıyorum. Hemen biraz sararsın da salçasını alacağım. Şunları şöyle kenara atacağız onları da. Şu an şöyle dursun. Ben bir tane kaşık alayım. Hemen salçayı buraya başka bir şey koymuyorum. Normal az bir salça yapıyorum. Sonra domateslerimiz hazır zaten. Üstüne koyacağız. Bu olsun da sizin zamanınızı çalmayacağım ama çalmamak için her şeyi önce hazırlıyorum. Bazen çalıyorum, müsaade edin. Bazen bana müsaade ederseniz benim için de iyi olacaktır. Arkadaşlar. Şimdi kahvaltı olacak ama artık olur da bitiyor. Yani peynir çıkartmamışız.
Helva bu arkadaşlar da. Niye vurdum derseniz çıkartamadım. Çıkartamayınca da böyle oluyor. Şimdi hemen helvayı hazır ediyorum. Zaten ben bunu kesmişim kardeşlerim. Ben onu güzel kesiyorum böyle koyarken böyle böyle. Nasıl açılıyor değil mi? Baksanıza. Niye beliriyor? Hadi ben bu parça yiyeyim helva nasıl olsa. Kimsenin gözü kalacağı bir şey alınır ya. Hemen azıcık bir şey. Ben bu yemeği vallahi patladı bu da her yere ya. Sıçradı, batırdı ortalığı yahu. Bir yandan makinede bulaşıklar var. Bu ben şey yapıyorum bunu. Önce biraz sökeliyorum. Rondoda yaptıktan sonra koyuyorum ya buzluğa. Ondan sonra o da burada patlama yapıyor. Patlama yapınca da ne olacak? Burada eksik ne? Burada eksik ne? Peynir eksik. Hemen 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 geliyorum. Oh. O zaman çilekleri tekrar hazır. Hemen buradalar. Kardeşler işte böyle hayat. Ye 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 nereye kadar? Nereye kadar kardeşlerim? Hayat yemekle geçiyor. Yok, yeşil zeytin koymayacağım. Bu arada yemeği halledeceğim. Yani manav da çirkin olur. Çok çiğ olunca da koku verir. Onun için kardeşlerim çok çiğ hiç güzel olmaz. Yemek hep kokar. Sakın öyle yapmayın. Yemeği ya zaten eve geldim şuradan görsen bir koku verir. Tencereyi açınca öyle yapıyorlar ama yani bana kızarsa kızsınlar, ne yapayım? Kızan da kızsın. Biraz tertipli yapın kardeşlerim yapacağınız şeyi ya. Bilmeyecek şekilde. Bir de sizden burada rica ediyorum. Oranızı buranızı ellemeyin. Geçiyorsunuz. Normalde ellenmez zaten. Elinizi ağzınızı gidin temizleyin. Niçin şey yapıyorsunuz? Siz temizliği bilmiyor musunuz? İnsan yanında da yapıyorsunuz onu. Yemek yaparken o sizin yemeğiniz yenmez kardeşler. Bu tür insanların yemekleri yenmez.
Neden? Çünkü kamerada bakıyorum herkesin eli bir yerinde. E böyle olur mu? Vay, ben de çok kaçırdım bu sefer yağı. Çünkü insan temizliğini önceden yapar. Yani bir de size burada temizlik mi öğreteceğim? Kızan kızsın arkadaşlar. En nefret ettiğim bir şey size değiniyorum. Anladınız mı beni? Anlayın. Anlayın, kızın. Bana kızın. Hiç önemi yok. İstediğiniz kadar kızın. Ama o tür şeyi yapmayın. İğrençliği. En az bir yerinize bir şey oluyorsa elinizde peçete bulundurun. Peçete fabrikaları niçin bu peçeteleri yapıyorlar? Niçin yapıyorlar? Bunu bilmiyor musunuz niçin yaptıklarını? Bunu ben mi söyleyeyim size? Yapın kardeşlerim, kızın bana ya, bu konuda kızın. Hassasım ben bu konuda. Şimdi bunu kısalım arkadaşlarım. Bakın kapağından da yemeğimize. Yemeğimiz de oluyor. Kenarımızda yemeğimiz. Böyle olsun bu kısık ateşte, ataşta diyordum. Şimdi kardeşlerim, kahvaltımız bugün böyle size bir göstereyim. Tavayı da alırsak daha iyi olacak. Başkasına kızarken kendimize sos tavasını bırakıyorduk az kalsın kardeşlerim. Şimdi şöyle. Şöyle. Akşama maydanoz çöreği dedik. Sabaha maydanoz çöreğini yapalım da akşama da maydanoz böreği yaparız. Ama bu ara yaptık onu da. Bakın kardeşlerim. Bay bay. Herkese bir pazar gününden daha iyi günler, iyi pazarlar, iyi eğlenceler. Allah'a emanet ediyorum size. Bay bay.